Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş on iki Şubat Stadyumu ilk günden itibaren bir çadır kente dönüştürüldü ve on iki Şubat Stadyumunda doksan yedi adet çadır kurularak buraya aileler yerleştirildi. on iki Şubat Stadyumuna yaklaşık iki bin beş yüz ila üç bin aile kalıyor ve burada ailelerin çocuklarına yönelik de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bir çocuklar için bir kreş kurdu. Ve kurulan kreşte pedagoglar, psikologlar, sosyologlar ve çocuk gelişimcilerle birlikte çocukların bu süreci en asgari bir biçimde atlatması için burada çocuklara yönelik etkinlikler yapılıyor. Çocuklara burada oyunlar oynanıyor, kitap okunuyor, çeşitli gösteriler, etkinlikler yapılıyor. Çadır kente kurulan yüz yirmi metrekarelik etkinlik alanında gün boyunca çocuklar için oyunlar, etkinlikler, kitap okumalar gibi birçok faaliyet yürütülüyor. Yapılan bu çalışma ile çocukların süreçten en asgari biçimde etkilenmesi için büyük bir çaba sarf ediliyor ve yetkililerden aldığımız bilgiye göre bu etkinlik alanının uzun bir süre burada etkinliklerine, faaliyetlerine devam edeceği bilgisini aldık.
Resul Hocam, abi en son burada getir, ben getireceğim sana malzemeyi.
Bir daire oluşturalım. Tamam.
Otur, otur, otur. Sen de önünü çevir şu tarafa. Tamam. Hocam, vereceğim, sessiz ol.